Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsada kazanç piramidi nedir bunu inceliyor olacağız. Aslında burada sizlere anlatmak istediğim şey, borsada doğru kazancı elde edebilmek için tabii ki bunun alt başlığına baktığımız zaman tek seferlik değil, sürdürülebilir bir şekilde doğru bir ritüel içerisinde kazanç sağlamak için en önemli maddeler yukarıdan aşağı nedir? Bunları sizlerle birlikte konuşmaya çalışacağız ve bu kanalda önümüzdeki günlerde bu piramidin tamamını içeren oldukça fazla video görmeye başlayacaksınız. Önemli olan şu, borsanın yatayda gittiği, hatta uzun bir süredir yatırımcısını küstürdüğü ve sonra da yatayda gittiği bu serüveni bizler muhakkak surette bilinçli yatırımcı olarak borsanın tekrardan rally yapacağını, endeksin dört bin beş yüzde kalmayacağını, altı bin, on bin, yirmi bin, otuz bini de göreceği önümüzdeki üç, beş, on, yirmi yıl içerisinde biliyoruz. Yani borsada tekrardan rally yükselişleri olacaktır. Bizler buna ne kadar hazırlıklı bir şekilde gidersek, yani o yükselişe ne kadar hazırlıklı ve doğru şekilde yaklaşırsak, yakalanırsak o zaman daha fazla çok kazanacağız. Endeksten de diğer yatırımcılardan da fazla kazanmayı başaracağız. O yüzden bu yatay serüveni biraz da eğitim odaklı geçirmeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Aynı zamanda yorumlardaki link üzerinden katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Oradaki videoları, ekstra içerikleri, eğitimleri de görebilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi borsada kazanç piramidi dediğimiz zaman sizlere birazdan bir PowerPoint göstereceğim zaten. İki görselden oluşuyor aslında. Tek bir piramit görseli var. İçindeki adımları tek tek inceliyor olacağız. Fakat başta şunu söylemek istiyorum. Ben diğer hiçbir videomda söylemediğim gibi burada da kesin ve tek piramit budur. Bunun haricinde altın üstüne bir şey eklenmez demiyorum. Her zaman tartışmaya açığım ve tartışarak daha fazla şey de ekleyebiliriz. O yüzden sizlerden bu video üzerinde ricam yorumlara hocam şu kısmı da eklesek güzel olur. Aslında bunun da bir önemi var. Borsada sürdürülebilir ve istikrarlı kazanç için bu etmenler de bizim için faydalı olacaktır dediğiniz noktaları da yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Birlikte fikir jimnastiği yaparak geliştirebiliriz. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Gelelim şu kazanç piramidimize bir bakalım. Borsa için kazanç piramidimiz. Şimdi piramidi açtık. Öncelikle piramitle ilgili bir basit bir şey söyleyeceğim. Temel matematik olarak baktığımızda piramitte tepe en önemli, dip en önemsiz değildir. Burada piramit için baktığımız zaman en fazla alan kaplayan kısım, yani en alt kısım en önemli kısımdır. Sonra bir üstteki kısım, sonra bir üstteki kısım, bir üstteki kısım diye gider. Yani biz eğer ki bunu midemiz olarak düşünürsek doldurmamız gereken en önemli kısım şu alttaki en büyük kısım ve o en büyük kısımda hangi etmenler var onu inceleyeceğiz. Sonra bir sonrakini inceleyeceğiz. Yani biz aslında burada alttan üste doğru bir kademelenme yapıyor olacağız. İlk öğrenmemiz gereken ve en önemli kısımlar burasıdır. Sonra sırasıyla yukarı doğru devam ediyor diyebilirim. Hemen başlayalım. Şimdi bizim borsada kazanç piramidini anlamamız için bu piramidin en temel taşını ilk olarak inceleyeceğiz. Bunu da eğitimlere değiniyor olacağız. Sürdürülebilir bir kazanç için bilmemiz gereken metotlar ve bunun haricinde de sadece kendimiz için söylemiyorum. Yani bunu tam bir örneklem havuzunda genişletirsek eğer karşımıza şu sonuç çıkacak. İki tane yatırımcı alalım. Hatta dört tane yatırımcı ele almış olalım. Bu dört yatırımcıdan birincisi burayı iyi biliyor olsun ama diğerlerini bilmesin. İkincisi burayı iyi biliyor ama diğerlerini bilmiyor. Üçüncüsü burayı, dördüncüsü de burayı biliyor ama diğerlerini bilmiyor.
Bunlar bir seferlik değil ama elli seferlik bir yatırım içerisine girdiklerinde en yüksek karı bunun kazandığını, sonra sırasıyla bu şekilde devam ettiğini görebileceğiz. Çünkü neden? Borsada kazanç elde etmek istiyorsak sürdürülebilir en önemli madde ve en büyük madde en sonda işleyeceğimiz maddedir diyebiliyorum. Şimdi ilk ve en önemli maddemizden başlayalım. Biz sürdürülebilir kazancı sağlamak istiyorsak muhakkak öğrenmek zorunda olduğumuz şeyler eğitimler, analiz metotları, değerleme metotları, alım satım zamanları, konjöktür okumayı bilebilmek, piyasa yorumlamayı bilmek, bilanço okumayı bilmek, geleceği yorumlayabilmeyi öğrenmek bizler için en önemli ve bu kazanç piramidinin en temel, en büyük taşı olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki bunları genişletebiliriz ve bunların aslında birçok şey içerisine aldığını söyleyebilirim. Eğitimler dediğimiz zaman bir teknik analiz eğitimi de, temel analiz eğitimi de, temettü yatırımcılığı eğitimi de, değerleme metotları eğitimi de, kamuyu aydınlatma platformunun kullanması, kullanılabilmesi de, T E F A S'ın kullanılabilmesi de, faaliyet raporunun okunması, yatırımcı sunum raporlarının okuyup denetlenebiliyor, analiz edilebiliyor olması, piyasa çarpanlarının okunması, aynı zamanda piyasa çarpanlarına yani F K, F D, F A V Ö K, piyasa değeri satışlar, P D D oranlarına göre sektörel analizin yapılabilmesi de hepsi bu eğitimlere, analiz metotlarına giriyor. Bunun yanı sıra muhakkak suretle bizim bilmemiz gereken bir diğer konu da konjöktür okuma, piyasayı yorumlama. Yani evet, biz bu diğer metotları öğrendiğimiz zaman hisseleri çok iyi bulabiliyoruz. Ama o hisseye giriş zamanı nedir? Onu bulmak için de muhakkak suretle konjöktürü ve piyasayı okumamız gerekiyor. Biliyorsunuz geçmiş altı ay içerisinde ben sizlere aslında ilk başta şunu söylemiştim. iki bin yirmi ikinin sonu ve iki bin yirmi üçün başında borsanın yeni yılda iyi olmayacağını ve yol haritamızı döviz bazlı yatırım enstrümanlarıyla doldurmalıyız demiştim. Fakat bunu söyledikten sonra yine ucuz kalmış şirketleri, reel büyüyen şirketleri, dibin dibi olan şirketleri, kat kat büyüme ivmesi gösteren şirketleri, geleceğe dönük Ar Ge yatırım harcaması yapan şirketlerle ilgili de videolar çekmiştim. Bu demek değil ki o an almalıyız. Biz öncelikli adım olarak konjektürü ve piyasayı yorumlayacağız. Yani şu an benim için doğru bir hisse alma periyodunda mıyım? Hisse alma zamanımda mıyım? Borsa yatırım zamanımda mıyım? Önce buna evet hayır vereceğiz. Buna evet hayır verdikten sonra da diğer eğitim özelliklerimizi kullanarak o şirketler içerisinden hangisini seçmeliyiz? Buna karar veriyor olacağız. Yani önce konjöktürümüzü, piyasamızı yorumlayıp sonra eğitimlerimizle en iyi şirketi bulabiliyor olacağız. Burası çok önemli bir noktadır. İkinci kısma geldiğimizde şunu şuradan denetleyebilirsiniz. Piyasanın takır takır yükseldiği dönemde sizin şirketleriniz daha az yükseliyorsa endeksi oranla, o zaman burada eğitimler kısmında sıkıntınız var demektir. Ama piyasa yükselirken sizin şirketleriniz de çok hızlı yükseliyorsa ama siz şirketi, konjöktürü, piyasayı okuyamadığınız için yanlış bir dönemde aldığınızdan düşüş yaşıyorsanız o zaman buradaki maddeyi okumanız daha önemli olacaktır. Bizim en önemli ve birinci maddemiz burada eğitimleri almak, elimizde olan rasyoneliteyi kazanabilmektir. İkinci noktamıza geldiğimizde burada biraz da yapılması zor ve yasal olmayan fakat ne yazık ki ister istemez sistemin içerisinde defalarca yapıldığını gördüğümüz bir nokta olan İçeriden bilgi alabilmek, daha fazla özel bilgiye ulaşabilmek, şirket içerisinde gelecek adına daha fazla detaylara ulaşabilmek kısmı yer alıyor. Ne kadar istesek de istemesek de, kabul etsek de etmesek de şirketlerin gelecek bilançolarını önceden elde edilebilmesi. Bu şirketin yönetim kurulundan olabilir, yatırımcısından olabilir, finansöründen aktarılabilir. Her neyse, kimseyi zan altından bırakmak istemiyorum. Ama zan altında bırakmadan da böyle bir şeyin olduğunu, yani insider trade de dediğimiz içeriden bilgi alınarak yapılan işlemlerin olabildiğini biliyoruz. Bu bazen bilanço kamuoyu aydınlatma platformuna yayınlanmadan önce üçüncü kişilerin eline ulaşmasıyla oluyor. Bazen yeni bir iş ilişkisiyle oluyor. Bazen yeni bir yatırım öncesinde oluyor ama önemli olan piyasaya, halka yansıtılmadan bazı bilgiler içeriden yatırımcıyla buluşabiliyor. Bu içeriden bilgi alma kısmına giriyor. Daha fazla özel bilgiye ulaşmak da yine bunun detayları içerisinde yer alsa da farklı kısımlarda da açıklanabiliyor. Mesela bir fon tarafından o şirketin satın alması bunun içerisine giriyor. Büyük bir yatırımcı grubu tarafından alınacak olması, yabancı yatırımcı tarafından alınacak görüşmelerin yapılıyor olması, bunlar hep bu grupların içerisinde yer alıyor. Tabii ki önemli olan bunlar yapılır ama bunlar sadece şirketin bu işe ayırdığı kişiler tarafından biliniyorsa ve dışarıda spekülatif işlemler için dağıtılmıyorsa, burada hiçbir şirket zan altında bırakmıyorum. Yapan da var, yapmayan da var biliyoruz. Bunlar olmuyorsa sorun yok. Ama bazıları halktan erken öğrenebilip hamle yapabiliyorsa işte bu bilen için avantaj, bilmeyen için dezavantaj olmuş oluyor. Ve sürdürülebilir bir kazanç piramidine baktığımız zaman, yani devamlı yukarı yönde burada gördüğünüz gibi bir işlem yapabilmek için alttaki madde ne kadar önemliyse bir sonraki önemli bilgi de bu oluyor. Çünkü bir şirketin bilançosunu erkenden bildiğinizi farz edin. Yeni büyük bir iş ilişkisini erkenden bildiğinizi, bir yatırım fonu bir yatırımcı tarafından hızlıca alınmaya başlayacağını, bir üst endekse çıkacağını gibi bilgileri önceden bildiğinizi düşünürseniz ne kadar büyük bir e, burada hamleyi öğrendiğinizi anlayabileceksiniz. Burada yine gelecek detaylarına ulaşabilmek var. Bu biraz da şirketin C E O'ları, patronları tarafından, yönetim kadrosu tarafından yeni girilebilecek sektörler, yeni yapılabilecek yatırımlar, önümüzdeki bir senede, iki senede, üç senede şirket yönetimiyle ilgili nasıl bir şey düşünüyorlar ve bilançoların içerisindeki detaylar biraz daha bu kısma girmiş oluyor. Burası ikinci tarafımız. Üçüncü tarafımıza geldiğimizde özellikle de iki binler ve sonrasında daha fazla popüler olan yazılım araçları ve teknolojiyi kullanmak bizim için burada elzem bir önem taşıyor. Belki biraz daha süreç ilerledikten sonra bu ikisi arasında bir yer değiştirme olabilecek. Çünkü yapay zekalar, robotlar ve analiz programları şirketin içerisinde oluşabilecek bilgileri çok ani olarak, çok hızlı olarak alabilecekleri, edinebilecekleri için, çünkü insan gücüyle değil, robot gücüyle, bilgisayar gücüyle çalıştıkları için çok anlık milisaniyeler içinde bu işlemleri yapabilecekleri için bilgiye çok daha hızlı ulaşma imkanımız olacaktır. Ve bunun yanı sıra da bu yazılım araçları, teknoloji kullanma kısmı, yani yapay zeka, robot ve Analiz programları bizlerin yapamadığı şeyleri çok hızlı sürede yapıyorlar. Bazen yapabildiğimiz şeyleri çok hızlı sürede yapıyorlar. Örneğin bir şirket oturup benim analiz etmem aşağı yukarı tam bütün detaylarıyla bilançonun dipnotlarından tutun tüm teknik verilerine bakmaktan kap raporlarını okumaya kadar ki serüvene bakarsanız aralıksız çalışsak bir yirmi saatte falan tamamlanabilir. İşte bunu güne böldüğümüz zaman aşağı yukarı üç günde yirmi saat sekizer saatten tamamlanabiliyor aşağı yukarı yirmi yirmi beş saat. Fakat bunu bir yazılım, bir temel analiz programı, bir robot program çok daha hızlı bir şekilde dakikalar içerisinde yapabiliyor. Çünkü binlerce veriyi, binlerce parametreyi birbiri içerisinde kıyaslayabiliyor ve bunları yapması sadece birkaç dakika alıyor. Aynı zamanda bunun haricinde piyasaya teknik tarafta, yani likidite tarafında yön veren alım satım robotları, trade botları da yine piyasanın likiditesini, hacmini, giriş çıkışlarını, derinlik, takas ve kademelerini de manipüle etme noktasına varabiliyorlar. Bu da bizim yazılım araçlarını ve teknolojiyi iyi kullanarak bir iki sıfır öne geçmemizin çok mümkün olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Bunlarla da ilgili önümüzdeki süreçte zaten bilgiler, eğitimler gelecek. İçeriden bilgi alma, haber yapmayla da ilgili eğitim serilerimiz gelecek. Fakat şu anda tam olarak buradaki eğitimlerimizi bitirmediğimiz için elimizde derinlik, takas, kademe okuma, forex, kaldıraçlı işlemler, short işlemler, hisse değerleme metotları gibi birçok eğitim serimiz daha plan aşamasında olduğu için bunlar bittikten sonra buralara da geçiyor olacağız. Son ve aslında çok fazla müdahale edemeyeceğimiz ve en küçük etkene sahip kısımsa şans faktörü. Şimdi şans faktörü yok demek, biz bir şeyleri bilirsek ya da doğru bir eğitim alırsak kesin kazanacağız demek, bu safsatadan ibaret oluyor. Çünkü muhakkak suretle bu her işte bence hayatın her etabında gerekli bizim için. Belli bir miktar şans faktörümüz belli dönemlerde olursa daha yüksek kazançlar elde edebiliyoruz. Örneğin pandemiyi erken teşhis edebilmek veya olabileceğini tahmin etmek bir şanstır. Depremi olması, biz tam hisseye girmişizdir, borsa güzel gidiyordur, bir deprem gibi felaketle karşılaşırız, hisselerimiz düşer. Bu bilgisizliğimizden veya aşağıdaki üç önemli maddeyi ele almadığımızdan değil, şanssızlığımızdan kaynaklanır. Siyasi olayları önceden tahminleyebilme yine burada aslında siyaset ve ekonomi yansımasından dolayı biraz analizlerle, raporlarla okuma yapma, globali takip etme ile çözülebiliyor. Ama bazen de çözülemiyor. İşte bir Rusya-Ukrayna savaşını çok önceden tahmin edebilmek neredeyse mümkün değildi. Bazı siyasi gerilimler, olayları önceden tahmin etmek mümkün olmuyor. Ve biz burada eğer o işin içerisindeysek, yani hissede yakalanırsak negatif oluyor. Eğer pozitif bir siyasi olay olur ve biz hisse içerisinde değilsek de negatif yansımış oluyor. Yani muhakkak suretle bir miktar şans faktörüne herkesin ihtiyacı var. Ama bu diğer önemli maddeleri gerçekleştirdikten sonra şans bizim için daha önemli hale gelmiş oluyor. Bu bağlamda baktığımızda uzun vadeli sürdürülebilir bir kazanç piramidini borsada kullanmak istiyorsak, uygulayabilmek istiyorsak bu adımların hepsini teker teker iyi şekilde öğrenerek gitmemiz gerekiyor. İlk noktamız tekrar üstünden geçeceğim gibi eğitimler, analiz metotları, değerleme metotları, alım satım zamanları, konjektür okuma, piyasa yorumlama, bilanço okuyabilme, geleceği yorumlama gibi işte dediğim o faaliyet raporları, sunum raporları, sektörel analizler, temel analizler, teknik analizler, temettü büyümeleri, değerlemeler hepsi bunun içerisine giriyor. Sonra şirketin içerisinden bilgi alabilme ve bunu tarayarak da aslında bazen yapabildiğimizi göreceğiz. Bazen de gerçekten elimiz kolumuz bağlı, bazılarının içeriden daha hızlı bilgi alabildiğini göreceğiz.
Bunların neler olduğunu, yeni iş ilişkileri olabilir, erken bilançolar olabilir, fonlar yatırımcılar tarafından satın alma olabilir, geleceğe dönük hamleler olabilir demiştik. Yazılım araçları ve teknolojiyi kullanmaksa hem bazen şirketlerin analizlerini çok hızlı, çok seri ve yüzlerce, binlerce farklı metrikle yapabilmesini, tüm çarpanlara göre, tüm temel analiz verilerine göre kullanarak en iyi şirketi bulabilme noktasında, hem bazen trade robotları sayesinde hızlı alım satımların gerçekleştirilebilmesi noktasında fayda sağladığını görmüştük. Bir sonrasında da şans faktörünün bizler için çok önemli olduğunu görmüştük. Bu bize şunu söylüyor ki eğer bizler doğru şekilde yatırımlarımızı sürdürebilir bir şekilde kazanç elde etmek istiyorsak, yani doğru hamlelerle ilerlemek istiyorsak bu piramide uymamız ya da bunları öğrene öğrene uygulamamız bizim için çok faydalı olacaktır. Yine dediğim gibi piramide eklememiz, çıkartmamız gereken noktaları, beyin jimnastiğini yorumlar kısmında birlikte yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıla üye olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.